Nothing happens to the car.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Relax, little brother.
Sefalar getirdiniz tekrardan.
You're gonna be all right.
Şimdi Battlefield'in ikinci bölümündeyiz.
Did you call Dunn's wife?
Bu bölümde V I P kişileri sağ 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 <laughs> sapasağlam bir şekilde
Haven't gotten around to that yet, Pac. What am I supposed to say? Not like he died a peaceful death, and I'm not gonna lie about it.
Irish!
bulunduğu bölgeden çıkartacağız. Hop Irish. Yavaş sür ya, bak karayı eziyordun ya.
Sorry, miss.
Aslında o atladı, sen niye özür diliyorsun da.
I swear this shit is all fucked up. Cops all jittery.
Evet arkadaşlar, şimdi o adam adamın içinden, adam arabanın içinden geçti ya.
Just gonna drive through the shitstorm and pick up the prize, right?
Baga bak.
Waltz through the raindrops.
<laughs>
Right, Recker?
Heh, söyle kankim.
Should go for a cup of coffee right now.
Yok, yanlış değilsin.
Hey, mobilize infantry on the scene.
Ne konuda bilmiyorum ama. Askerler dikkat, dikkat et.
Roger that. I think these motherfuckers are eyeballing me.
Just act natural.
Oo, sakin ol. Sakin ol şampiyon ya.
Natural. You hear that shit, Wreck? The fuck I look Chinese to you, Pac?
Anybody got a visual on the building?
Şimdi ulan sen zencisin be, ne Çinlisi ya.
We're not going anywhere unless you get me a way out of this.
Okay, I'll make a left. A left here.
Tamam hadi sola git, sola git, sola git. Sola git. Ha.
Coming through! I think we're okay.
I got a visual on the building.
Buradan nereye gidiyoruz?
What floor are we going to?
Nereye gidiyoruz?
And how many V I Ps did Garrison say?
Ha, sağa mı dönüyoruz?
Three with Kovic?
Kovic and two locals.
Uf, burası eyvah, göstericiler şey yapmış burada.
Hey, easy, easy, calm down. We gotta make a left.
Lan çık.
The building's to the left.
Gebereceksin şimdi ama. Uf, ananı ki. Taş attı kafamıza.
Oh, shit, we're stuck.
Şey, arabamıza.
We gotta leave the van, guys. Continue on foot.
Tamam hadi yürü. Hadi in, hadi in, hadi in, hadi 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 hadi.
Copy. Come on, Recker.
Oyalandık bak. Hadi koş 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 koş. Ulan o zenci nerede? Ulan çıkamayız da buradan. O zenciyi vuralım diyecektim de. Bize taş attı. Otele ulaş. Otele gidelim de nereden gideceğiz?
It's locked. Pack.
Hey, let me see.
Hadi. Hadi Pek. Hadi Pek. Sen yaparsın bir katakulli. Hadi koçum benim. Hadi oğlum yaparsın sen. Sen bu işin ustasısın. Hadi sen her şeyi içeri... Oo derken gazlı iyi geldi ha. Hadi koş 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 koş.
Gentlemen, come on in. What are we gonna do?
Lan yürüme lan, koş koş.
Running it on foot is one thing.
Allah Allah.
Getting out with V I Ps is another.
Relax, Pac. We'll get them to the balcony.
Tamam şimdi nereye gidiyoruz?
Leave it to me. Up there.
Ha, yukarı mı çıkıyoruz?
We can get a bird's eye view
Tamam çıkalım. Ee, otel nerede? Buradaki binalar hepsi yüksek. Hangisinde acaba?
That helo does not bode well.
Nasıl kurtaracağız bunlardan? Nerede bizim adamlar? Oğlum yan buraya bakmıyorsunuz inşallah.
Shit, what the heck? Brief said nothing about Chinese spec ops.
Buraya yok. Oo, Çin özel kuvvetleri.
We should get over there.
Eyvah eyvah, bu binaya biraz girmemiz zor olacak gibi. Hadi hadi Irish, yapacak bir şey yok.
Down and across.
Recker, it's nice and quiet.
Oha. Ne oldu lan öyle?
Lap diye indik aşağı. <laughs> Hadi hadi Irish, yürüme yürüme. Hadi girmemiz lazım. Bakma bana, hadi hadi hadi.
The spooks missed this, they may have missed other stuff. We gotta let Valkyrie know.
Vallahi hesaplamışlardır, yoksa biz Mortingen Straße yani durum sakat.
Fortress, Tombstone four. Message over.
Tamam, ediyoruz.
Sit rep as follows. Large buildup of Chinese military around target point. Looks like Spec Ops. Numbers unknown at this time. Over.
Şöyle şeylerden gidelim de görmesinler.
Solid copy. Four out.
Uy, yanlış yerden girdik. Hadi babacığım kurtaralım.
Move, move, move!
Hadi mu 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 diyorsun da koşmuyorsun ki.
There's the elevator.
Ulan gene.
Recker, press the elevator.
Ulan siz açsınız ölür müsünüz ya?
Come on, Recker. Let's see what we got.
Ne varmış elinde?
Ready up.
Eh, V M P. Hiç yoktan iyidir be abi.
Fuck is this, cocktail the hotel?
Hey, I don't see it. V I Ps are on the top floor, so Sky Bar, Sky Bridge, that sounds about right.
Ulan Irish bir şey de beğen be. Bir şey de beğen be. Adam bunu bulduğuna ş-, şükret diyor.
Skybar was on the fucking roof.
Hadi. Çatıya çıkalım da.
You really need to call Dunn's wife.
Bu asansör çalışmıyor ya.
I know. It's just...
Oo, binaları gösteriyor.
Close the fucking door!
Ananın ki. Şimdi sıçtık. Şimdi sıçtık, tamam.
Shit. They just invaded fucking China.
Peki tamam mı? Şimdi sıçtık. Yani çekeceğiz şimdi.
Ain't using that route out.
Yapacak bir şey yok. Adamlar gördü bizi.
Any alternatives?
No. Stay alert, stay alive.
Hele şükür silah alalım. Şimdi ne alalım abi? Pompalı yakın mevzide güzel iş yapar ama bize taramalı lazım. Bir A U G'umuzu alalım. Buraya da bir dört yüz on altımızı alalım.
Let's get these fucking V I
We're good.
Oh.
Ps.
Irish, Rick, look at this. What do they expect? Did you hear that?
Dur şunlar da gelsin. Hoppa. Yapıştırın baba.
Go, go, go!
Güzel. Üçü de temiz abi.
Side door.
Aha,
Watch the balcony!
aha geliyor. İki kişi geliyor.
Spreading out.
All right.
Ama bu A U G güzel silah değil galiba ya. Baksana öldürmüyor neredeyse. Bir tane de şurada lavuk vardı. Bak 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 bak. Irish sen ne yapıyorsun Irish? Adam dibinde senin hala bekliyor ya. Saf. Dur, arkada mı var? Ee. Aha. Tepemizdeymiş. Vay çakal vay. Vay çakal vay. Aha geliyor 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 geliyor. Pardon, özür dilerim. Kasten bilerek oldu. Oğlum adamlar fırlıyor lan. Allahu Ekber, dalıp gidelim ya. Bomba attı. Ananın ki. Oğlum adamlar geliyor lan. Her yerde.
He's down, he's down. Good kill, Recker. Is that all of them?
Burada ne var? Oo, mayın. Claymore. Yapıştır abi.
Come on. Up to the V I P lounge.
Hemen koyalım buralara. Şöyle koyalım bir. Şöyle koyalım iki. Buraya da koyalım. Bol bulduk ya, Arap Arap gibi sürelim bol bol. Buraya da koyalım. Başka kalmadı değil mi? Dur şuralara da koyalım birkaç tane. Bekle bekle. Sakın açma pek. Sakın uğraşma. Ulan iyi ki dedik açmadı ya. Hemen açtın.
Back with your magic.
Give me a second.
Şuralara bolca koyalım. Arap gibi. Huu, oturdular. Ama birkaç tanesi oturmadı. Çıkar kafayı. Çıkar kafayı.
Back, double time!
I'm going as fast as I can.
Çabuk hadi pek çabuk bak burada bizi.
Gun the fuck down.
<coughs> Oo, öldü.
Make it count, buddy.
İşte hadi yapacaklar hadi.
Pack, hurry the fuck up! Almost there! Good shooting, Recker!
Hoppa.
They just keep coming!
Ayıpsın baba.
Okay, firing!
Sen rahat ol. Bak şu aşağıda adam var. Şurada da var. Şurada da var baba. Bak şurada da var. Hadi baba, hadi baba, hadi baba.
Okay to move?
Öldü mü lan o? Ölmüş. Aha geliyor.
Affirmative, firing!
Lan her şeyi benden bekliyorsun be. Her şeyi benden
That's it, we're clear!
All right, come on, guys, I'm done.
bekliyorsun be. Mübarek ya.
Whew, piece of
Çocuk oyuncağım açtı mı lan yoksa?
Bags in, we're
Should be a
Oo, açmış.
good. Ready to
staircase right here.
Güzel güzel.
engage, Recker. Got it.
Everyone okay? Good wreck.
İyi iyi. Sen çözene kadar iyi. Üst kata mı çıkıyoruz acaba? Dur bakayım. Tamam, buradanmış.
Go, go. We're close.
Gelsenize oğlum. Kimse yok. Oha. Ne lan? Çin askerleri sizi.
Our V I Ps?
He, ne oldu?
thirty-eight. Oh, no.
Ee, nerede bunlar şimdi? V I P'ler nerede?
That's our room. Jesus Christ. Holy cow. Nobody's alive in there.
Burada canlı kimse kalmaz. Kim, kimi kurtaracağız? Neyi kurtaracağız biz?
You boys are late.
Oo.
Takes time to shoot your way through a search party making their way up the building.
Why do you think I moved rooms?
If you can move quick, what the hell you need us for?
Crossing the hall's a bit easier than crossing the street. Get in here.
Ulan laf birbirine laf nasıl koyuyorlar var ya. Evet. V I P kişilerimiz bunlarmış.
Come on, Recker.
Kim acaba bu?
Where's the van?
Van, we can't take the street.
Merak ettim, ileriki bölümlerde öğreneceğiz onun kim
Chinese military is swarming.
Oh, that's just fucking great.
olduğunu.
Who are these V I Ps?
Uuu, bayanın yanında küfür etme ama ayıp ya.
They're very important people. Significant woman and her husband. We're getting them out in one piece. That's all you need to know.
I'm Hannah. This is my husband. Thank you for coming.
Memnun oldum.
Excuse me, sir. Pardon me, ma'am. Do you speak English?
Ya bir dur da konuşacak bir şey de.
Are you all right? Are you mobile?
老公，你别说话，你别动，你需要 好好的休 息。
Lan. Lan bir kocam varmış be.
My husband is injured. He needs rest.
Ha, dinlensin dinlensin.
Negative, no time for rest. I spotted choppers on the roof. We have to move now.
Bir şey yapar.
Then we go up.
Hadi çıkalım o zaman.
What? You can take it, I can fly it. Like it or not, that's the plan. Unless you got an option, Sergeant.
What are we stealing choppers now?
Are you done? My husband needs treatment.
Oo, bu Irish'le bunun arasında bir kapışma var ama hayırlısı.
All this violence. Where does it lead to, Sergeant? This is not what...
Thank you for coming, Sergeant. I'm so grateful you are here.
Let's go. Now.
Hadi gidelim, tamam, teşekkürü sonra boş versin.
Move. Move!
Go, go!
Kıymetli kocanı götürelim.
Heads down, stay close.
Let's go, Recker.
Ulan çıkın be. Evet, çatıya ulaş, çatıya gidelim.
No choice now. You clear the way.
Hadi gel buraya, gel buraya.
Sir, ma'am, wait here.
Ya bırak şimdi kibarlığı, Allah
Yeah, all right, we go up.
Sergeant Recker, secure that helicopter.
Allah. Kibarlık yapıyor.
Careful, Wreck.
Şimdi bakalım kimler varmış. Tamam, uçağımız karşıda. Burada bombalar mı var acaba? Neymiş? Patlayıcı. Hmm. Yani kimse yok gibi ama. Neyse. Hazır mıyız? Ya Allah bismillah. Üç kişi indi, tamam.
I can't get a beat on those motherfuckers!
Uuu, Irish. Oğlum sen küfürbaz Aydo ile yarışırsın be. Vallahi yarışırsın ha. Bu ne küfür arkadaş. Adama bak.
Take them down!
Öyle saf saf durulmaz. Saf saf durulmaz. Neredeydi lan bu? Anam dibime girmiş, haberim yok. Of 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 of, pompalı vallahi sıkıyor.
Let's get this over with.
Nerede bu herif? Uf. Tamam, bakıyorum hemen. Mermilerimizi alalım. Hadi binelim gidelim abi.
Everybody on board now! Go, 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 move. Check, Recker. Come on, come on!
Uyuz. Uyuz. Kendi ya kendi götünü kurtaracak ya.
快快，快上来！
Uf gitti. Lan V I P gitti. V I P gitti. Eyvallah.
Fucking bad idea,
V I P gitti. İnşallah kurtulur. Lan ölmedi mi o? Vay senin Çin askeri vay. Sen şuraya git. Sen de şuraya git. Oo, güzel güzel. Neredeler? Onlar onlar mı acaba? Oğlum bir yerden bir pompalı sıkıyor ama kim sıkıyor? Allah. Ha. Vay seni Çin askeri vay. Tamam, çatıyı temiz. Ben temizledim lan.
Fortress, Tombstone four.
Siz mi temizlediniz?
Oh four Fortress. Roger. V I Ps are inbound in a seized enemy helo. One of them in need of immediate medical attention. We are still in the tower, sir.
yirmi bir tane mi alıyor?
Looking for an alternate exit. Over. Understood. Stand by. They're so messed up.
Yapacak bir şey yok. Halimize şükretmemiz lazım.
Uf. Hadi bakalım limana ulaşalım. V I P'yi kurtardık gibi ama bakalım V I P sapasağlam bir şekilde vardı mı?
Hey,
Hayatta mı? O önemli bizim için.
you ever get claustrophobic in these things?
Man, Pac, it's not the elevators that bother me. It's the height thing. I can't take it.
Yüksekten korkuyorsan niye geldin lan lavuk?
Are you, you fucking kidding me?
<laughs> Anladı lan beni.
I love this song.
<laughs> Beni anladı mı?
It's a good freaking song.
Lan bu da müzikçi müzikçi çıktı aa, karşımıza.
So far, so good. You take point.
Let's go, Recker.
Hadi gidelim. Ne yapıyoruz? Nereden kaçacağız? Sağ soldan mı?
That's what I'm talking about.
Fortress Tombstone four. Say again your last.
Aha. Ses çıkartacaktık zaten. Yapacak bir şey yok. Abi doksan altı mı bu acaba ya? Büyük ihtimal öyle. Neyse. Ayrılmayalım sizin yanınızda. Ben bunları da öldürürüm de neyse. Sizin yanınıza desteğe geleyim hadi. İki saattir sıkıyorsun, bedava gidiyorsun. Oh.
Okay.
Çık piyasaya çık. Eee gitti. Aha. Kapı çalışıyorsa helal olsun diye. Oo. Çin işi Japon işi. Tam işi bu ha. Bir dakika, neredesin sen? Kaçtan kaç bomba attı lan. Şey mi sıkıyormuş? Alright değil, alright değil. Hadi öldürün öldürün. Ne wait wait. Ya devam edelim işte de. Hazır adam indirmemişken. Uf uf. Helal olsun lan sana. Bunların içine sağlam çıktın ya. Al. Artık kapış. Ulan bana söyle yerini bari ben vurayım ya. Bu ayrı işte pek bana sadece şey yapıyorlar ya.
This
Head for the river and make a plan to get out.
Yük oluyorlar öyle söyleyeyim yani, yük.
Do you hear that?
Neyi duydun lan?
Fuck, heli to the left, run!
Eyvah eyvah ananı ki. Lan kaç kaç kaç. Kaç tank geliyor sıkacak bacağımıza.
Position. All right, watch the corners. This ain't gonna be easy.
Nothing is easy, Pac.
Ha, hiçbir şey kolay değil ki. Ne oluyor lan?
There it is! It's tracking us! You got it?
Anam mermi bitti. Eyvah eyvah. Lan sıçtık. Yanlış yaptık. Eyvah.
Quick, run across! Run, Recker!
Oğlum sıkıştırdın beni burada lan. Ananı ki. Yanlışlıkla Claymore'u tutturuyorduk ha. Lan ananı ki nereden çıktınız lan siz? Oğlum tek ben mi savaşıyorum burada? Siz yatıyorsunuz ya. Oha. Tankımı patlattı.
You guys good?
Ananın ki. Buradaymış lan tank. Koş koş koş. Bana ne lan, gelmiyorsunuz gelmeyin ya.
It's following us.
Koş koş koş. Lan işinize gelince nasıl geliyorsunuz ama. Ha şurada motor atlayalım bak. Ehliyetim var benim. Motor ehliyetim var. Hadi gidelim. Hadi. Kucak kucağa otururuz gideriz. Burası temiz. Lan o tank bizi takip etmesin.
Recker, through here.
Almost at the river, right?
E nereye az kaldı? Nereye gidiyoruz ki biz?
It's a war zone.
What the fuck's going on down there? Come on.
Jeez.
İyi tank kaybettik.
This is turning into a civil war.
Nereye gideceğiz oğlum? Şunlara soralım. Bay ve Bayan Smith'ler. Etekli, etekli hanımefendi. Nereye gideceğiz? Sen nesin?
Man, this place is out of control.
You preaching to the choir.
Yok sen Çinli değilsin. Aa, herhalde sen iş için geldin buraya.
Here, please help us. We need your help to get to the river.
Kaldın burada. Savaşın ortasında kaldın.
他们是自己人，我们 留在这观察情况。
Oo. Hadi gidelim. Lan çekil.
Americans.
Adamlara bak, sıkıştırıyorlar.
We need your help.
Merhaba bayan.
Get in here.
Tamam girdik. Oo cimcime buradaymış. Selam. İsmin ne kız?
Eyes open, Recker.
Relax, Pac.
Ulan ben hep ayıyım. Sen rahat ol ya.
These are hardly bad guys.
Ben de sen şimdi dur şimdi.
How are you? Nihoma?
你是谁？
女儿，离开窗户旁边，Stay away from the window，太危 险了。
Ulan bir şey sorduk kıza be.
We're trying to get to the river. Chang's forces have tanks. No one gets in or out of the city.
Ha, şimdi tank kaldı
We're headed to the river.
Any anti-tank rockets around?
elimizde.
There's one.
Nerede bu tanklar? Çok kolay iş veriyorsunuz siz bize valla.
People are fighting back.
Çok, aha gidiyor valla.
But Chang's forces are too strong. We're trapped. We could use your help.
Çok kolay iş veriyorsunuz.
Stay here, protect your kid. Come on, Recker, let's move.
İyi hadi gidelim bari. Başımız beladan şey olmuyor zaten.
See the tank wreck?
Alıştık anasını satayım. Beladan belaya gideceğiz.
We need explosives to punch through its armor.
Ha, bakın arkadaşlar şurada büyük ihtimal Claymore tarzı bir şey var. Ya da C dört.
How we doing on time?
Not good, I think.
Vallahi bir şeyler yapacağız.
We take it out and secure a river transport out the city.
Tank nerede?
That patrolling armor?
Tank arkamızda.
Let's take a look at this from above.
Çabuk çabuk görmeden abi hemen alalım şuradan. Bak şu şurada var gibi, içeride var gibi. Nerede?
See if there's anything useful in there, Recker.
Heh şurada.
We need
Patlayıcı alalım abi. Yok. üç. üç numara yok, dört numara pardon, özür dilerim. Lan nereden çıkacağız biz? Kapı yok. Kapı çalışmıyor. Oo, bu kapı otomatik çalışıyor. Nerede bu tank? Ha şurada. Ayıkmadan bunları biz gidelim. Şimdi tank ayıkmadan nasıl şey yaparız? Geliyor musun? Hah geliyor. Eyvah eyvah. Görmedin değil mi? Görmedin beni. Gülümse. Oho. Harikayım tabii ya. Sen rahat ol. Siz göt korkusuna saklanın. Ben burada adamları öldüreyim. Neyse şurada var. Nerede değil mi? Aa burada. Aa lan lan geliyor. Eyvah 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 eyvah. Bu tank biraz yapacak gibi ama. Fark etti bizi. Yapacak bir şey yok. Of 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 of. Çabuk çabuk çabuk. Of. Kurtardık paçayı. Vallahi son dakikada kurtardık. Biraz kara muratlık yaptık ama kurtardık.
Let's head down to the water and get out of here.
İyi bari. Orada çok risk aldık. Bayağı bir risk aldık. Çünkü
Come on, we need to hail a boat.
ölme şansımız yüksekti orada.
Got civilians here, please!
Ee, bu şeyler nerede? Zenciler nerede? Ha ban.
Come on, get on board!
Tamam tamam lan tamam.
Hadi gidelim. Gel kız.
Pac, you okay?
Yep, good.
Ulan bana iyi misin diye soran yok be.
Fortress, this is Tombstone four. We are pulling out in a civilian boat, over.
Tamam.
This rusty old tin can is hardly a speed demon, over.
Vallahi doğru. What the fuck? Bu ne?
Say again, Tombstone, are you taking fire? Give me a sit rep.
Eyvah eyvah. Ne attı bu? E M P mi attılar? Lan geliyor geliyor geliyor.
Must have been an E M P blast.
Vallahi onların onları kurtardık ama.
Don't worry. It kills electronics, not people. We have to get them out of here to safety.
Tamam çıkartacağız, sakin ol.
Fortress, this is Tombstone, come.
Ne uğraşıyorsun? Cevap verme, cevap vermezler bile.
It's dead.
Gitti gitti o telsiz gitti.
Look at these boats. All these people, man, they're sitting ducks.
Yapacak bir şey yok.
Follow us! Follow us, we'll get you to safety!
Irish, what are you doing?
Sakin ol oğlum, sakin ol.
Leave them here, Pac.
Nereye? Tamam kurtarıyoruz işte de.
Follow us, we'll get you to the U S S Valkyrie!
Ya tamam
You out of your mind, Irish?
And am I right by Pac?
Valkyrie'ye götür, Valkyrie'ye götüreceğiz de. Sakin ol. Teknede zaten adamlar.
Follow us!
Sıyırdı sıyırdı.
Follow us now, we'll get you to safety!
Sıyırdı.
Come on!
Fortress, this is Tombstone, come in, over.
Sıyırdı sıyırdı.
Fortress, this is Tombstone, come in.
Sıyırdı. Ona lan. Bir bölümün daha sonuna geldik. V I P'lerimizi kurtardık. Şimdi deniz denizdeyiz, gemideyiz. Bakalım bundan sonraki görevimiz ne olacak? Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.